Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing, and I know that it's not much to say, but I swear.
Herkese merhaba arkadaşlar, Ysngamers T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lucky Wars oynuyoruz ve bugün tekim her zaman olduğu gibi. Diğer videolarda Arda Oyunda diye bir kanal var. Ee, bir dakika, çok kötü lag oldu. Evet, onunla birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Ve altta biri Türkmüş. Bu serverda hiç Türk görmedim yani. Şöyle as yazalım adama ve gidelim. Ee, evet. Buraya atlayınca direkt başlıyor arkadaşlar. Ee, e, beğenip paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu map nasıldı bu map? Ya bu map'te e, geçen oynadım ben arkadaşlar bu map'te. Hatta Arda ile birlikte oynadık yani Arda oyunda dediğim Arda ile birlikte oynadık. Şimdi burada Arda'yı adam arkadan geldi böyle e, hani bir tane kılıç vardı, onu vurur uçuyor. İşte vurdu. Uçtu Arda ve arkadaşlar bu map'te böyle zıplama desteği var, onu size söyleyeyim. Şöyle açalım. Bundan tuzaklar da çıkıyor. Aa, böyle bir şey çıktı. Şunu şunu şunu. dört, e, şu hangisi? üç. Şöyle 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 alalım arkadaşlar. Bu map'te e, yumurta çok önemli. Yumurta değil. Şimdi size göstereceğim. Şöyle yapayım. Mesela yumurta. Nerede yumurta? Şöyle alalım. Şöyle hemen bir taktik attık. Aşağıda bir şey yok diye biliyorum. Aa, evet. Bir şey yok. Bu neydi ya? Ben bunu unuttum. Şöyle atalım. Hemen ortaya geldik. Kaskımız yoktu. Şunu şöyle, şunu şöyle alalım arkadaşlar. Bir, iki. Biri bana bir şey mi atıyor? Bana mı öyle geldi? Evet, şöyle hemen adam aşağı attık arkadaşlar. Aynen işte bu kılıçla vurmuştu bana. Bir dakika, enderi var mı onun? Neyse bir şöyle bir devam edelim. Ee, şunu da alalım. Şu Lucky unuttum. Evet. Şöyle hemen şöyle bunu giyelim. Adamı şöyle yukarıdan bir de. Evet, adamı da aşağı attık arkadaşlar. Bugün ne kadar çok kişi aşağı attık. Biz de ar- arkadan aşağı atmasınlar ya. Bir dakika, orada ne vardı? Böyle altın elma vardı. Şu Lucky bloklardan görünmezlik çıkarsa çok sevinirim. Bir şey çıkmadı. Bundan ender falan çıkmadı. Şöyle alalım biz. Çok az kişi kaldı diyebiliriz. dört, dört. Evet, şöyle şuradaki bloğu da kıralım.
Allah. Bunlar beni öldürüyordu geçen. Neden yedim altın elmayı bilmiyorum. Ama şöyle yapalım, burada bir şey. Yine biri geldi. Şunu alayım. Şunu da alayım. Kesin biri geldi. Ya da buradan biri atıyor. Şöyle evet şöyle, şunu şöyle atalım. Uçtu mu? Şöyle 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 şöyle. E, yumurtalar uçunca patlıyor. At at at. At at at. Aa, birisi bana atıyor. Bir dakika, koşamıyorum. Hı. Kimse yok mu ya? Neredesiniz? Şöyle şurayı da kıralım, şurayı da girelim. Buradan bir şey çıkacağı yok ama. Buradan da bir şey çıkmadı. Üst şöyle gidelim biz. Çık. Şuradan da çık. Şuradan da. Burada çok lag oluyor. Evet, ha çıktık. Şunu da açalım. Hmm, şöyle. Bu ne ya? Şunu şöyle yapalım. Şöyle şöyle çıkalım. Bir dakika, şöyle yapalım. Kır şurayı ya. Ee, şunu şöyle yapalım. Şöyle çıkalım biz buraya. Buradaki lag blok. Bir dakika. Evet, adamlar gelmiş. Ya bunlar çok gereksiz. Ee, her zaman bu kılıçla oynamaya çalışacağım. Bir dakika. Şunu büyülü altın elmayı yiyip adama ineyim. Çık sen yukarı. Emir atacaktım neredeyse. Şöyle yapalım. Adam bizi öldü zannetsin. Şöyle atmaya çalış. Şöyle at. Şöyle şöyle. Evet. Kaldık. Adam bu kadar çok nasıl koyuyor anlamadım ki ya. Güç beş şeyi var herhalde.
Hadi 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 lütfen. Lütfen. Evet. Ya! Gördünüz arkadaşlar. Merve Yunus kim attı beni Allah aşkına ya? Kim attı ya? Merak ettim Allah. Türk kazandı. Kız mı lan o? Ya. Kıza yenildik Allah belamızı. Yok, kıza yenemedik. Diğer adam herhalde atladı. Onun adı kız e, Merve Yunus mu onu bilmiyorum. Unuttum. Merve Yunus G G. Türk. Şöyle bakalım. Hmm. Merve senin daha on beş puanın var. Daha yeni başlamışsın ya. Nasıl yenildik biz onu anlamadım. Ee, bir kere daha atsam yoksa direkt çıksam anlamadım ama bir kere daha atasım var. Yine tekrar atalım. Bilgisayarı daha yeni açtım arkadaşlar, o yüzden daha yeni oynamaya başladım. Ama bu map çok iğrenç. Bu map var ya arkadaşlar, hiç oynamayın var. Çok iğrenç bir şey. Direkt adam size geliyor buradan öldürmeye çalışıyor. O yüzden çok hızlı olmanız lazım burada. Böyle uyuz uyuz olmamanız lazım. Şöyle şunları al, şunları al. Şunu şunu şunu. Hmm, bir çünkü. Al şöyle şöyle. Şurada da vardı. on iki. Şunu al. Şunu şunu. Şöyle yapalım şunu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet, hemen şuradan adamı öldürmeye gidelim biz. Tabi adamlar bize kimse yok. O torçlar aslında önemli. Burada kim vardı? Burada kim vardı ya? Biz şöyle aşağı inelim. Evet. Ee, ortaya gidebileceğiz. Nasıl diyeyim? Şunu alalım. Kaç? dört beş beş. Şu, şu okları alasım var. Buradan bir taneyle orta, o, o buradan ortaya atılmaz. Saçmalık olur. Seni de almayacağım. Ben salam. Ama zıplama desteği bitti ya. Saniyesi var onun, bitti. Zıpladıktan sonra bir daha oraya zıplayıp böyle ucuna değecektim. Of. Zıplama desteği ya bitti. Bakalım şu adamlara bari. Evet. Seni tutuyorum şu. Steak. Vur. Vur, adam kaçıyor steak. Vur. Oğlum ölsen sana ne gülerim. Al seti yok birisini. Bence şu ölecek. Helal lan sana. Oğlum bir kapışma, büyük kapışma izliyoruz şu an. Seyirci olduk.
Oha! Hiç beklemedim, adam aldı. Evet. <laughs> Seyirci gibi, yemin ediyorum seyirci. Vur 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 abi, sen nasıl vuruyorsun ya? Adam zaten makro kullanıyor, görmüyorsun. Vur. Vur. Öldü sen de. Abi adam adam ikisini de kesti. Adam ikisini de kesti. Adam döktürüyor. Önleri de var. Bakalım buradan ortaya yetiştirebilecek mi? Çok merak ediyorum. Düştü. <laughs> Aynısı, aynısı bana çok oldu. Çok güldüm şu an var ya. <coughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıralım böyle gölgeli şekilde. Evet. Gölge Yasin diyelim şöyle. Gölge Yasin, adam buraya attı ya. Evet, Gölge Yasin arkadaşlar, bugün sizlerle e, bu videonun sonuna gelelim. Sonuna geldik zaten. E, beğeni paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve oyunsuz kalmayın.